Lan lan gel tokuşturalım. Nan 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 nan. Oo. Oo. Uğurlu Bilim'desiniz. Ben Uğur. Bugün de bir konuğum var. Murat Başkan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün sizlere gravzant halkası deneyini yapacağız. Bu halka, şuradaki aslında bu bir halka. Bu da onun metal küresi değil mi hocam?
Aynen.
Olay şu arkadaşlar. Bir fizikçi, Hollandalı fizikçi, hocamın meslektaşı olur. Öğrencileri için şöyle bir şey hazırlamış. Burada bir halka var ve bir metal küre. Gösterelim hocam, bakın. Halkası ve metal küresi var burada. Bakın bunlar <laughs> güzel bir küre oluyor. Arkadaşlar bu küreyi şu an mesela buradan kolaylıkla geçirebiliyoruz. Geçirelim. Gayet kolay bir şekilde geçiyor. Biz şimdi bunu ne yapacağız? Burada aslında katılarda genleşmeyi görebilmek için bunları şurada yanan mumların, hocamın da şurada duruyor, benimki de burada. Bunların üzerine tutacağız. Aşağı yukarı bir dakika sonra tekrar buradan geçirmeye çalışacağız. Bakalım olacak mı?
Bir dakika yeter mi hocam?
İki olsun hocam senin için.
İki dakika olsun.
İki olsun hadi.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Biz bunu yarışma şekline dönüştürelim. Şimdi sen ne zaman eminsen genleşti, yani bu artık bu halkadan geçemez dediğin anda geçirme şansına, geçirme hakkına sahipsin.
Tamam, anladım.
Eğer geçmezse kazanıyorsun ama geçerse ben kazanırım.
Geç, geçmezse tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Kabul.
İddianın ama neye göre iddiaya girdik şimdi?
Baklavasını hocam, bizim baklavalar var ya. Bizde baklava var arkadaşlar, biliyorsunuz. O baklavaları biraz daha e, kuvvetlendirmek için baklavasına yapalım. Bir tepsi baklavasına.
Ama beni güldürüyorsun. <laughs>
Hocam biraz yukarı tut şunu. Her yeri istedim. O İstanbul'a bile girmeyebilir birazdan ya. <laughs> Yani genleşmeden değil.
Ya işte ne alakası var?
O bir tabaka katran böyle kaplıyor her yerini. <laughs> O katran her yeri kaplayın tabii ki geçmez. Nasıl geçsin?
Abi, sonuca bakmayacak mıydık? Sonuç önemli.
Tamam, ben ben hazır hissediyorum.
Geçecek mi geçmeyecek mi? <laughs>
Ben ben her an basabilirim.
Kendini Survivor'da gibisin. Bir dakika, ben de deneyeceğim.
Ama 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 ilk ben baş ilk baş ben denedim. Gördün mü? Bunları bir söndürelim hocam.
Baklavayı kazandın.
Arkadaşlar burada da bir soğuk suyumuz var.
Ben de burada göstereyim.
Bakın tekrardan geçirelim şuradan.
Bakın bir gerginlik yok.
Yani hiçbir şekilde geçmiyor. Burada bir soğuk suyumuz var beherde. Hocam hadi üç iki. Sesi duydunuz mu? Sus etti.
Duymuş olmalılar.
Bence de duymuş olmalıydınız. Geçir.
Geçti. Çok çabuk genleşti farkındaysan büzüldü.
Baya. Aslında evet. Bu olayı araştırabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Bu güzel bir soruydu. Bunu yapabiliriz.
Neyi? Neyi?
Hocam nasıl değerlendiriyorsun?
Evet.
Deney iyi miydi?
Deney başarılıydı. Dediğimiz hedefe ulaştık.
Yani tamam hocam bir özet...
Baklavayı kazandın.
Okey, baklava, <laughs> baklavayı yiyeceğiz. Hocam son bir özetlersek ben şöyle bir şey demek istiyorum.
Buyur.
Katıların ısıtıldığında genleştiğini gördük. Daha sonra soğuduğunda da büzüldüğünü gördük. Hocam bana şöyle bir şey yapabilir misin?
Aynen.
Günlük hayattan böyle birkaç örnekle. Mesela
Mesela şu olabilir, anladım demek istediğini.
okey.
Ee, elektrik direkleri olur. Evlerimize elektrik getiren o direklerdeki teller.
Teller, elektrik telleri.
Kışın elektrik direklerindeki teller.
Kışın
Elektrik. <laughs> Elektrik telleri arkadaşlar.
kışın daha gergin bir halde olurlar.
Evet.
Yazınsa böyle bir sarkarlar. Hani Murat Hoca'nın yanakları gibi daha çok sarkarlar böyle. Bu Murat Hoca'nın e, yaşından kaynaklanıyor ama tellerin sıcaklığından kaynaklanır.
<laughs>
Ortam sıcaklığı arttığında teller sarkacaktır. İnsanlarda da bu yaşa bağlı olarak sarkma meydana gelmektedir.
Buradan böyle, buradan böyle bulldog misali.
Arkadaşlar benim aramdaki fark gibi
Başka bir örnek vermek gerekirse mesela ne verebiliriz? Düşünelim birazcık.
düşünelim. Göz görmez.
Tren rayları. Evet, tren rayları. Hatta arkadaşlar şuraya bir yere resmini koyarım veya şuraya direkt koyabilirim resmini.
Evet.
Size bir tane daha önce çekilmiş bir e, fotoğraf göstereceğim. Kışın muhtemelen bir tren rayı döşemeye karar veriyor bir ülke. Ülke gayet nizami bir şekilde hiç ara vermeden aralıksız bir şekilde tren raylarını döşüyorlar. Tabii bunun yazı var. <laughs> Unutmasınlar, yazı var. Yaz olduğunda ne oluyor? Genleşmeden dolayı o demir, e, tren raylarının demirleri genleşerek o bildiğimiz kilometrelerce olan demir rayını, demir yolunu bozabiliyor. Bunun resmini dediğim gibi şuraya bir yere koymuş olurum veya aşağıya açıklama kısmına koyabilirim. Mesela diyelim ki hocam bir kavanoz var.
Buyur.
Kavanozu açamadın.
Evet.
Ne yapabiliriz hocam bu kavanozun kapağını açmak için? Yani tamam güçlüyüz, iri yarıyız da yani açamıyoruz yani.
Açamıyorsun. Hayır.
Olabilir.
Ne yapıyoruz? Hemen sıcak suyu açıyoruz.
Evet.
Sıcak suyun altına tutuyoruz.
Aynı olay. Yine genleşme arkadaşlar.
Cam ve metal ayrı ayrı ısıtma, e, genleşme katsayıları farklı olduğu için belki metal biraz daha fazla genleştiği için tak diye açılıyor hemen.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hocam deneyimizi bitirelim istersen.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.